Dostlar selamünaleyküm. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu akşam YouTube kanalımızda canlı yayınımız var saat yirmide. Hangi konuları ele alacağız? Kısmetse İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin çöpe atılması. Biliyorsunuz bu konuda hayli ısrarlı yayınlar yaptık. Ve hangi çevrelerden bize ne söylendiğini de hepsini biliyoruz. Sadece biz değil tabii. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasında büyük emeği geçen nice kardeşimiz var. Onlara da teşekkürler ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na da tabii teşekkür ediyorum. Yine e, siyasilerden Sayın Fatih Erbakan'ın da bu konuda katkılarını unutmak olmaz. Yine Milat Gazetemizin, Akit Medya Grubu'nun katkılarını e, unutmak olmaz. Çünkü zordur bu işler. Yani bir yandan zaten size direkt cephe alanlar var. Diğer yandan da e, AK Parti çevrelerinden bu İstanbul Sözleşmesi'ni hararetle savunanlar var. O hararetle savunanlara karşı çıktığınız zaman da size başka şeyler söylüyorlar. Bunları göğüslemek gerçekten kolay değil. Ha şimdi ne olacak? Şimdi diyecekler ki şöyle böyle efendim biz de Sayın Cumhurbaşkanı gibi düşünüyorduk aslında falan diyecekler. Çünkü işler değişmeye başladı. Değişecek inşallah. Yine Merkez Bankası Başkanı, yine bir Merkez Bankası Başkanı görevden alındı biliyorsunuz. O konuda da bir şeyler söylememiz gerekiyor. Bu faiz bağlamında, üretim bağlamında bir şeyler söylememiz gerekiyor. Merkez Bankası başkanlarında değil demek ki mesele ya da e, Sayın Albayrak'ın gitmesi, gelmesi vesaire değil. Daha yapısal, daha farklı problemler var. Onları da konuşacağız. Canlı yayında birlikte olalım bu akşam. YouTube canlı yayında lütfen YouTube kanalımıza bakın. Lütfen, lütfen, lütfen abone olunuz. Bildirimlerinizi lütfen açınız. Bizi desteksiz bırakmayınız diyorum. Ve bu akşam saat yirmide hepinizi canlı yayına davet ediyorum. Oradan yazacaksınız, ben okuyacağım. Yazacaksınız, ben okuyacağım. Ben yorumlayacağım, siz yazacaksınız. Dolayısıyla böyle bir iletişim olacak. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Akşam sekizde YouTube kanalımızda buluşalım efendim. Hadi bizi ihmal etmeyin lütfen. Hayırlı günler.